Azra.
Uzun bir süre uyutulmuş. M R'ı temiz. Tomografi ile alakalı da sıkıntı oluşturacak hiçbir şey yok.
Yani o zaman...
Yani belli bir süre önce beyin travması geçirmiş. Evet. Şu anki bulgular her şeyin normale döndüğünü gösteriyor bize.
O zaman az sonra uyanması gerekir.
İlaçları kesip gözlem altına aldım. Her an kendine gelebilir.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Ne demek doktor bey?
Planımız işliyor Sulhi Bey. Kazanıyoruz.
Ne oluyor lan?
Evet.
Abi. Abi Barış Saygıner burada.
Oradan sakın ayrılma. Duydun mu? Oradan sakın ayrılma.
Tamam abi.
Efendine haber verdin mi?
Çabuk benimle gel.
Emirhan ne yapıyorsun? Ne oluyor? Emirhan ne oluyor?
Bana oyun oynama demiştim sana. Beni kandırmaya kalkarsan sonun çok kötü olur demiştim sana.
Yaklaşma.
Sapla. Sapla hadi. Sapla da Leyla hayatı boyunca mezarına tükürsün. Hadi. Seni hafife aldım biliyor musun? Her şeyi sen yaptın. Sen. Gittin doktorla işbirliği yaptın. Şevval'i kurtardın. Gittin o doktora yardım ettin. Peki şimdi seni kim kurtaracak?
Bırak!
Sonuç ne biliyor musun? Sonuç kocaman bir hiç. Avcı ne kadar hile bilirse ayı o kadar yol bilir. Duydun mu Azra? Duydun mu?
Emirhan bırak!
Al. Bıraktım.
Emirhan! Emirhan bırak!
Hiçbir yere gidemezsin.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Öldür hadi. Öldür, zaten bir tek canım kaldı. Al onu da. Onu al, ben de kurtulayım. Korkmuyorum senden. Duyuyor musun beni? Korkmuyorum. İşim bitti çünkü. O aylardır bodrum katında tuttuğun kadın, yıllardır yanında hapsettiğin karın. Biz senin sonunu getirdik. Duyuyor musun beni? Her şey bitti. Buraya kadarmış. Oyun bitti. Oyun bitti.
Ben bitti demeden bitmez.
Emirhan!
Sakın sesini çıkarmaya kalkma. Yoksa bir daha kızını göremezsin. Sakın.
Emirhan! Emirhan!